Evet sevgili izleyicilerim, geçen hafta Kandil Gecesi üzücü bir olay yaşadık. Bizim e, Suriye'deki gözlem noktalarımız vuruldu, şehitlerimiz vardı. Bağrımıza gömdük, kalbimize gömdük acımızı. Şimdi Sayın Devlet Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey beş Mart'ta e, Moskova'ya gidecek. Rus ajan, K G B ajanı e, Putin'le görüşecek. Şimdi Putin'i en iyi tanıyan Şehit Dudayev. Dudayev diyor ki Rusya ile yapılan anlaşmalar suya yazılan yazılar gibidir diyor. Ki gerçekte de öyle. Neden? Çünkü Sayın Savunma Bakanımız Akar Bey diyor ki ne biz diyor bu gözlem noktalarımızdaki diyor e, koordinatları dört gün önce verdik, üç gün önce verdik, iki gün önce verdik, olay gününden işte saatler önce verdik. Hatta diyor işte vurulmaya başladığımız andan itibaren de yanlış yapıyorsunuz, işte vur, bizi vuruyorsunuz dedik ama diyor hala vurmaya devam ettiler. Yani bu kasıtlı olan bir şey. Ama hani ne demişler, her musibette bir hayır var. Şimdi biz ne yaptık? Bizim e, hava sahamız kapalı olmasına rağmen SİHA'larımızla, İHA'larımızla ebabil kuşları gibi bir saldırı yaptık efendim. Ruslar orada madara oldu. Dünyaya madara oldu. Suriye'ye madara oldu. Herkese madara oldu. Neden? Çünkü Rus savunma sistemleri çalışmıyor efendim. İşte gördük. Bizim SİHA'lar gitti. O Rus hava savunma sisteminin üzerinden bombayı bıraktı. İmha etti. Efendim Su yirmi dörtleri ikisini birden vurduk. Şimdi ne oldu? Aslında bu dünyaya başka bir mesaj da oldu. Yani bu SİHA'lar farklı bir şey. Yani yirmi dört saat havada kalabiliyor. İnsansız araçlar. Yani bir zayiat yok. E, maliyetleri bir yani e, jet uçaklarına göre çok daha düşük. İşte dünya bu ve biz Rusya'ya giderken ben e, keşke Putin buraya gelseydi derdim.